Bugün Hayalet Sendromlar programının ilk bölümünü çekiyoruz. İlk konuğumuz doktor öğretim üyesi Ahmet Kara. Biz toplumun alışveriş çılgınlığı döneminde aslında bir ürüne sadece alırken değer verirken nasıl aynı zamanda biriktiren, değerinden de fazla değer atfeden insanları da normal karşıladığını konuşacağız. Yani biriktirme hastalığını konuşacağız. Hocam, biriktirme hastalığı toplumda normal karşılanıyor mu? Psikolojide ne anlama geliyor? Nedir psikolojideki yeri?
Evet, biriktirme bozukluğu diye geçiyor bu. DSM-5 var bizim Amerika APA diye geçiyor. Amerika Psikiyatri Derneği'nin düzenlediği. Orada biriktirme bozukluğu diğer bir ismi istifleme bozukluğu diye geçiyor ve diğer bir ismi dispozitive bozukluğu diye geçiyor. Ben DSM-5'e göre bunun tanı ölçütlerini size söylemek istiyorum. Eğer bu tanı ölçütlerini karşılıyorsanız siz biriktirme bozukluğuna sahip demeksiniz. Şu an söylemek istiyorum. Açıyorum sayfayı da. 132. sayfada şöyle biriktiricilik diye de geçiyor. Birincisi, gerçek değeri ne olursa olsun sahip olduklarını elden çıkarmakta ya da onlarla ilişkisini kesmekte sürekli olarak bir güçlük çekme. Bu birinci kriter. İkinci kriter, bu güçlük söz konusu nesneleri saklamanın gerekliliğini algısından ve onları elden çıkarmanın yarattığı sıkıntıdan kaynaklanır. Üçüncü ölçüt, sahip olduklarını elden çıkarma güçlüğü bu nesnelerin birikmesi ile sonuçlanır. Dolayısıyla bunlar yaşam alanlarını kaplar, ortalığa yığılır, büyüklük ölçüde kullanım amaçlarından uzaklaşır. Yaşam alanlarında bir yığıntı yoksa bu ancak üçüncü kişilerin, örneğin aile bireyleri, temizlikçiler, yetkili kişiler girişimleri sağlanmıştır. Dördüncü kriter, biriktiricilik klinik açıdan belirgin bir sıkıntı ya da toplumsal, işle ilgili ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye neden olmaktadır. Bir diğer kriter, biriktiricilik başka bir sağlık durumu bağlanamaz. Örneğin beyin yaralanması gibi hastalıklara ilişkilendirilemez. Son olarak biriktiricilik başka bir ruhsal bozukluğun belirtileriyle ilgili daha iyi açıklanamaz. Örneğin OKB gibi. Eğer siz bu ölçütlere sahipseniz APA'ya göre, DSM-5 tanı ölçütlerine göre biriktiricilik bozukluğuna sahipsiniz demektir. Böyle bir tanı alıyorsunuz. Tanı kriterlerimiz bu.
Peki hocam, günümüzde bireyler yaşadığı hayatı içerisinde bazı olaylar karşısında duygu durum değişimini kontrol edemeyip danışmanlık almak isteyebilir. Danışmanlarınızın yüzdesini aldığınızda biriktirme bozukluğu olan bireyler mi daha çok danışmanlık almak istiyor, yoksa çevresinde olup bu hastalıktan rahatsız olanlar mı?
Evet, şimdi yaptığım psikoterapi yaklaşımlarından bana gelen istifçi bozukluğu, diğer bir ismiyle biriktirme bozukluğuna gelenler daha çok yaşlı gruplardır.
Araştırma bulgularına baktığımız zaman zaten çocuk ergenlerden ziyade biriktirme bozukluğunu yaşayan bireylerin daha çok yaşlılar grubu olduğunu görüyoruz. Bu hastalığa muzdarip olanlardan ziyade bu hastalıklara çevreyi etkileyen kişiler tarafından başvuru yapılıyor. Daha az sıklıkla geliyor. Hani şöyle danışanlar geliyor. İşte benim annemde istifleme, biriktirme bozukluğu var. Bunu tedavi edebilir misiniz şeklinde geliyor. Daha az sıklıkla geliyor. Biriktirme bozukluğuna sahip kişiler daha az sıklıkla başlıyor. Çünkü onlar kendilerinde sorun olduğunu farkında olmadıklarından dolayı onlara daha çok ziyaretçi ve şikayetçi tip olarak geliyor. Müşteri tipine çekmeye çalışıyoruz biz psikoterapide bunlara.
Peki hocam, koleksiyoner olmakla biriktirme yani istif arasındaki fark nedir sizce?
Şimdi koleksiyoner olma daha çok düzenli, sistematik ve bilinçli bir şekilde yapılan bir biriktirme şeklidir ve istenen ve sağlıklı olandır. Ama istifleme noktasına geldiğimiz zaman istifleme düzensiz, sistematik olmayan ve tüm her şeyi biriktirme çabasına giriyor. Tüm eşyalara karşı bir bağlılık ve bağımlılık geliştiriyor ve yaşam alanını daraltıyor ve sağlıksız ve anormal bir şekilde bozukluğa gidiyor ve takıntılar oluşuyor. O yüzden koleksiyoner dediğimiz şey sağlıklı, normal olan, istifleme dediğimiz anormal ve sağlıksız olandır.
İstifleme davranışının farklı tipleri var mı acaba?
Yani şöyle, istifleme yani tek tür değil de tüm eşyalara yönelik olarak geliştiriliyor. Yani istiflemeye ayıran nokta şu: seçicilik yok, dikkat yok. Onun için her şey önemli. Yani bizim kullanmadığımız sağlıksız bir şey bile istifleme bozukluğu yaşayan, bundan müzdarip olan bireyler için değerlidir. Onu atmaya karşı zaten öfke, üzüntü, sıkıntı, depresyon geçiriyor. Yani onun için tek tip bir istifleme noktası değil. Tüm eşyalar onun için önemlidir ve tüm eşyalara karşı bağlılık ve bağımlılık geliştiriyor.
Tedavisi var mı? Ya da bir tedaviye ihtiyaç duyuluyor mu?
Evet. Evet, şöyle tedavisi tabii ki var bununla ilgili. Daha çok psikoeğitim programları var. İstifleme bozukluğuna karşı geliştirilen psikoeğitim programları var. Bilgi beceri geliştiriyor. Daha sonra psikoterapiler var bununla ilgili kullanılan ve motivasyonel görüşme var. Bilişsel davranışçı terapide kullanılan. Eğer çok ağır bir vakaysa artık ilaç tedavisi kullanılıyor.
Peki hocam, son olarak biriktirme bozukluğunun temeldeki sebepleri nelerdir?
Evet. Şimdi biriktirme bozukluğu bir genetik, iki çevre, üç psikolojiktir. Çevre noktasında şöyle bir araştırma bulgusu da var. Eğer çevrenizde, ailenizde biriktirme bozukluğu yaşayan bir birey varsa sizin biriktirme bozukluğu yaşama ihtimaliniz yüksektir. Bu bir çevreseldir. İki, biriktirme bozukluğu daha çok yalnızlığa karşı bir başa çıkmadır.
Bu da psikolojik altyapısını oluşturuyor. Diğeri de genetiksel olarak, biz yatkın olarak biriktirme bozukluğu. Erich Fromm'un Özgürlükten Kaçış adlı kitabında şöyle bir şey var. Eğer istifçi bozukluğuna sahipseniz siz istifçi bir yönelmesiniz. Bu da genetiksel, kalıtımsal faktör örnek verebiliriz.